Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir gündeyiz. CR'ye geldik gördüğünüz gibi. Şu an 2 mage, 4 asas, pardon 3 asas, 1 okçuyuz. 2 presimiz var gördüğünüz gibi. Onur'la aynı partiye denk geldik. Tetragon arkadaşım biliyorsunuz. Bir tık yavaşız. Warrior olmaması sıkıntı oldu. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yine yapacağız diyecektim. Yanlışlıkla sildim. Undi. Evet, PK anlamında tekrar açacağım. Bakalım inşallah kazanırız. Kazanırsak JR sonrası bir şeyler kırdırma operasyonumuz var. Bakalım. Haydi devam edelim. Evet. Deva'ya geldik. Muhtemelen gelmişlerdir çünkü çok geç geldik. Evet. Hatta kesiyorlar. İki tane warrior gördüm. Hayırlısı olsun. DB'leri inşallah yoktur. Varsa sıkıntılıyız. Yoksa yapacak. Biraz. Aha DB bu. Hoppa. Evet beyler. Yenildik. Karşıda DB vardı. Ezdiler yani. Çıktık. Şimdi gem kıracağız beyler. Şu 33'ü 44'e tamamlayacağım. Alacağımız felo payı var biliyorsunuz. O yüzden şu paradan harcayabilirim. Sıkıntı yok. Bunu 44'e tamamlayıp yanında da şunları çerezlik bir şekilde güzel bir gem kırdırma operasyonu yapacağız. Bu Old Drake Supply Box'ları sonra bir kırdırma operasyonu yapabilirim. Şimdi şöyle üzerimi burayı boşaltayım. Ondan sonra gidip işimize gücümüze bakalım. Şunu şöyle koy. Buradan da koyabileceklerimizi şöyle koyabilir miyim diyeceğim. Koyamıyorum. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy. Tamam. Şunu da alırız. Şuraya koyarız. Şimdi baba A3'e geçiyoruz. A3'te 44x Silver Gem, yanında da atıştırmalıklarla. Haydi bakalım. Geçelim. Evet arkadaşlar, A3'e geçtik. Üzerimi tamamlamayacağım. Tamamlamaktan vazgeçtim. Nakitimizi ellemeyeceğiz. Çünkü zaten burası nereden baksan 44x gibi bir şey olacak. Direkt şuradan şansımızı deneyeceğiz. JR'den topladığımız ganimetlerimizle bakalım şu kadardan ne alacağız? Ben de merak içindeyim. Umarım zarar etmeyiz. Burası ne ediyor? Size hemen onu da kısadan hesaplayayım. Sonra geçelim arkadaşlar. Burası arkadaşlar şu an 160 M, tamam mı? Bizim buradan 160 M'i aşacak bir drop almamız gerekiyor. O yüzden başlıyoruz. Umarım 160 M'i geçeriz. Haydi bakalım. Başlangıç mükemmel oldu. Impact. Bileklerden bir umudum yok zaten. Kıralım. Sıkıntı yok. Armor enchant atıyor. Bari atak at. <laughs> Oo, tamam. Bir optar aldıysak aslında 4-5 tanesini, hatta 5-6 tanesini amorti ettik. Bu güzel oldu. Güzel. Tamam. Şimdi bileklerimizde aslına bakarsanız hemen hemen okey gibi, sıkıntı yok. Şimdi green gemlerimize geçiyoruz. Green en sevmediğim gemlerden biri. Pek bir cacık olmuyor onlardan. Ama bu videoda bizi şaşırtır. Bir şey yapar.
Bus aldık. Güzel başladı. Evet arkadaşlar. Burası da bitti. Yeşil yine şaşırtmadı. Green Gem'imiz yine şaşırtmadı bizi. Devam ediyoruz. Şimdi şu 3 tane mavi kıralım. Sonra babalara geliyoruz. Babalara. Blade Axe aldık. Shard aldık. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bunları da atalım. Raptor falan. Tamam, bunların hepsini atıyorum beyler. Şimdi sadece üzerimize kaldı Silver Gem'lerimiz. Bakalım Silver Gem'ler bizi üzecek mi, sevindirecek mi? Bismillah deyip başlıyoruz birincisiyle. Kaldı 33 Silver Gem'imiz. Buradan 160 M'e aşacak bir şeyler almamız lazım. Graham'la başlıyoruz. Yani 150 M, 160 M bulsak da benim için kafi. Umarım çıkartırız. Çöp attı. Yine mi battık bu gem işinden ya? Aha! <laughs> Heroes Valor aldık. Ne kadar? Heroes Valor. Takı aldık abi. Hemen hemen PM'ler geliyor. Bakalım inşallah böyle 150-160 dersin. Ne teklifin diyelim. Hemen bir soralım. Abi şoktayız. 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 Haydi. Bakalım ne kadar merak ediyorum. 121 M AS teklif diyelim. 124 M. Beyler bu item 130 M'dir. Şu an keyifliyiz. Tamam mı? Hiçbir sıkıntımız yok. 120 bu desem 5-6 milyon işte Raptor, Shark falan şu an düşeceklerle birlikte muhtemelen her türlü 160'ı görürüz. Şu an keyifle basabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü takımımızı aldık. 125 M diyor. Şu an keyifle kıracağım. Geri kalanı keyifle kıracağım. Hadi. Ama bir de katlamamız yok mu? Yani şu gemde hep böyle işte maliyet kurtarınca falan seviniyoruz. Yani sevincimiz bu oldu. Hiç gemden böyle ultra ultra katlamadık. Hani böyle bir takı daha atar mı be? Şöyle ikiye katlayalım falan böyle. Hadi be. Hadi be. Ver be. Iron Bow attı. Yemin ediyorum süper oldu şunu aldığımız. Abi. Ya şu attığı unique'lere bakın ya. Bu ne ya? Üçüncü staff'a attı ya unique'de. Ulan bir kok atmaz mısın ki ya? Bir kok ya. Veya Eagle'a yatsa da şu an güzel.
Baba kıracaksan kırsana ya Hugo. Destek at be babam. 9 grevi de var. Şekil. Mukri aldık. Mukri ne kadar ediyor bilmiyorum. Ben artı 7'si para ettiği için belki bu da bir 9-10 M ediyordur diye düşünüyorum. Zaten yaptıktan sonra pazara bakacağız. Ne kadar bunların fiyatı diye. Aha bir Raptor daha aldık. Güzel. Ama şöyle katlayacak bir şey olsun ya. Böyle ne bileyim 160'ı 2'ye katlamış olalım. Bunu istiyorum ya. Hadi be baba. Eagle'ı aldık. Ya yemin ediyorum sesimi duydu ya. Generatöre fısıldayan adam diyebilirsiniz benim için beyler. Bak söyledim hemen peşine al. Acımam. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunları da koyalım şöyle. Dur sen böyle kal, sen böyle kal, sen böyle kal, sen böyle kal. Burada para edecekleri böyle burada tutalım. Geri kalan kırdırılacakları da şöyle atacağız. At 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 at. At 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 at. Tamam. Okey. Haydi devam ediyoruz. Satacağım reis. Valla taş kırmaya geldim. Çıkarttım diye 60 lira param var, satarsan alırım. Bekleyin baba, bir dakika bekleyin. Biz burada bir ekmeğimizdeyiz şu an. Kalan 13'ten de güzel bir şey almaz mıyız be? Hadi paramızı katlamaz mıyız? Haydi ya. Şu an her türlü kâra geçtik beyler. 125 artı 60 desen 185 yapıyor. Her türlü her türlü. Şu an artıdayız. Ama böyle şu son 9'da böyle güzel bir hareket daha. Tadından yenmez be jeneratör. Yap güzelliğini be kardeşim. Yap güzelliğini. Kaldı 8, hadi be. Hadi be, yavaş yavaş kırıyorum bak. Heyecanlı olsun diye. Yap bir güzellik. Başka kıran da yok ha. Tek başımayım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları bir kırdırmamız gerekiyor. Kırdırmadan önce şunları, şunları, şunları kırdırabiliyor muyduk bunu? Şimdi onu hatırlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Şöyle bir... Ya onları şeye satsam artı 2'ye 3'e basıp şunları ya da 2'ye basıp satsak daha mı iyi diye. Kırdırılıyormuş beyler. Kırdıralım o zaman. Haydi bakalım. Bir de bunları kırdıralım, sonra hesap kitaba geçeceğiz.
875K. Bu 875K'ymış. Güzel. 1M'de. Şu para etmiyor mu ya şunlar? Anam onlar alanlar yok. Neyse şu 875 ediyormuş. Şimdi üzerini boşaltayım. Diğerlerini de kıralım. Sonra hemen hesap kitap kısmında görüşeceğiz zaten. Ah, Jewel attı. <laughs> 4 tane deko aldık beyler. Şaşırdım da telefona bakarken bir taraftan. Şimdi 3600 falan diyorlarsa muhtemelen 4-4.5 M arası bir satışı vardır bunun. Dekomuzu da kıtladık. Bunları şöyle çöpe atalım. Seni de çöpe atalım. Devam edelim biz şimdi kırdırmaya. Hadi bakalım. Of of of. Son anda bir buz, bir bes daha aldık. Kral gibi oldu. Yemin ediyorum. Şelleri kırdırmamız bile güzeldi. Şimdi hemen şöyle ne çıktı ne çıkmadı üzerime toplayacağım. Hesabını kitabını yapmak için şöyle pazardan bir fiyatlarına bakayım, ortalama fiyatlarına. Sonra hemen hesap kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, hesaplarımı, kitaplarımı, her şeyimi yaptım. Pazara dolaştım. Minimum tutarlardan aldığımız fiyatlarla size hemen fiyatlarını söyleyeyim. Heros Valor'umuz 140M'e gidiyor. EE 68M, 3 tane artı 1 Raptor'umuz 20M'e gidiyor. 2 tane İB'miz 5M'e, 3 tane MS 6M'e, artı 1 şart 2M, artı 1 Mukri 4M, 4 tane dekomuz 16 milyon, yine onun minimumdan hesapladım. Bu biraz daha yüksek olabilir dekonun fiyatı ama buradan alalım. 1 BES 3 buz çıkmıştı biliyorsunuz. BES 1.3, bu da 7.5'tan hesapladık. Bir tane Dex busumuz vardı 500K, 7 tane de defans hecemiz 700K'dan hesapladığımız zaman biz 271M para yaptık arkadaşlar. Biz ne dedik? 160 M'le girdik. 160 M'i geçersek bizim için iyi olur dedik. 271M oldu. 160'tan çıkardığımız zaman 111M kar ettik arkadaşlar. Galiba seride en çok kar ettiğimiz gem kırmalardan biri oldu. Keyif aldım bu sefer, böyle güzel bir şeyler düşününce insan kazanınca mutlu oluyor. Genelde hep böyle üzülüyoruz çünkü ya kafa kafaya geliyor, ya çok zarar ediyoruz, ya yaptıktan sonra bastığımız artılar bizi geriye atıyor gibi gibi durumlar olmuştu hep ama şu an gayet güzel. 111 M'de üzerine kar ettik. Güzel. Ben bunları pazara koyup satacağım zaten. Güzel geçti. Hadi devam edelim bakalım.
Evet arkadaşlar, klandan birine Heroes artı 1 lazımmış. 125 M biliyorsunuz pazarcılar bu için vermişti. Bu fiyatı 125 olduğu için, arkadaş da klandan olduğu için 135 M'e veriyoruz. Şöyle trade'i kabul edelim. Ona da hayırlı uğurlu olsun. Fatih bu arada Kamelyon benim adaşım klandan. Ona hayırlı olsun diyoruz. Haydi bakalım. Evet beyler, şimdi yetişirsek geçen Fela'dan biliyorsunuz payımız vardı bizim. Fela payını da alacağız. Bakalım ZHN yetişirse payımızı da alacağız. Yolumuza öyle devam edeceğiz. Şu an 1.57, 2 dakikamız var. Haydi bakalım. Evet, ZHN geldi. Z'de o mu atar ben mi bakalım. Kabul ettik. Bir trade'imizi kabul edelim. 52M. Hayırlı uğurlu olsun beyler. Bunu da kattığımız zaman bankaya bakalım ne olacak. 50 M koyalım beyler. 4 daha koyalım. 550 M paramız oldu. Çok güzel. Daha böyle satılacak şeylerimiz de var. Burada EE'lerimiz, Raptor'larımız, MS'lerimiz falan filan. Easy. 550 M nakit güzeldir. Haydi bakalım şimdi <laughs> JR'ye geçelim artık. Evet beyler. Deva'yı bile göremedik. Göremeden atıldık içeriden. Bir blue, bir black. Siftah bismillah böyle yaptık. Neyse. Haydi yolumuza devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, zaten erken yenildiğimiz için yan çara girdim. Magemizi de arkadaşlar böyle BDV gire gire 90 defini açarız. Hem de kırmızı kutumuzu alırız. Öyle bir artısı olsun bize. Boş duracağına şöyle BDV'leri de değerlendirmiş olalım bu karakterle. Haydi devam bakalım. Evet arkadaşlar, JR'ye geldik yine. Galiba Knight tarihin en ezik partisi olabilir. <laughs> Şu arkadaşın elinde hiçbir şey yoktu. Devil bastı da. Böyle bir spear vardı, hayatımda hiç görmediğim bir spear. İki mage'imiz var, gerisi de gördüğünüz gibi. Ben tek asas mıyım? Arkadaşın şeklini keseyim. Tam bir farmer. %100 farmer. Yapacak bir şey yok. Böyle bir deneyeceğiz bakalım. DB'miz de yok. İkisi de CC arkadaşlarım. Muhtemelen lose beyler. Ama inşallah şaşırırız, öyle söyleyeyim. Haydi bakalım devam edelim. Evet beyler, Deva'ya geldik. Gördüğünüz gibi karşı taraf gelmemiş ilginç bir şekilde. Biz de geldik, buklamaya başladılarsa şöyle bir hatamızı verelim. Çekelim şöyle. İnşallah gelmezler. Gelmeden kesersek olur. Ama PK'da bu partinin hiçbir şansı yok. Düşünemiyorum yani. İnşallah PK'ya kalmayız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, gelemediler. Gelemeden kestik, 10 numara oldu. Bir tane Blue Gem, iki tane de Silver Gem aldık. Şimdi bunları bankamıza koyalım. Şu arkadaşla bir VS'ye gidelim. Kendisi artistlendi. VS'ye çağırdı. Bir VS atacağız şu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, JR biter bitmez arkadaş oyundan çıktı. Arena C1 in dedim. Bakın yazıyorum. Hala oyunda değil. Yani artistlik yapıp sonra da VS'ye gelmedi. Bu kadar delikanlıymış, yapacak bir şey yok. Biz yolumuza devam edelim.
We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know I've got
Evet arkadaşlar, şimdi pazar kurup yatacağım. Şöyle biliyorsunuz EE düşmüştü. Onu 72.5'a koydum. Şu an en uygun pazarda 73. 15 milyon Superior Box'larımızı koyduk. Pardon, Old Drake Supply Box'ımızı koyduk. Bir de burada birkaç old takı var. 370 kem getiriyormuş gelirse. Şöyle bir koyup yatıyoruz. Yolumuza yarın kaldığı yerden devam edeceğiz. Haydi devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, Titan'a geldik. Gördüğünüz gibi şu an eksimiz %85.70. Titan'da biraz daha kasacağız arkadaşlarla. Rep 2'ye çok bir şey kalmadı. O yüzden eksimize de devam edelim. Titan Boro'dan biraz daha iyi. Hem attığı droplar ve coin maksadıyla ve gelen X olarak da. Zaten eşimimizi Berserker of the Rocky Towers'a çektik. Haydi bakalım kasmaya başlayalım burada. Beyler Deva geldik. Direkt böyle sağlam bir partiyiz. Bayağı seri geldik ama karşı tarafta gelmiş olabilir, bilemeyiz. Dakika kayboldu, şu an gözükmüyor bende ama bakalım hala gelmemişler. Güzel. Şimdi biz atak vereceğiz. Duruma göre bu arada iki tane gem aldım. Green gem ve blue gem aldık. Muhtemelen sıra bende değildir. Şimdi atak vereceğiz. Arkadaşlar karşı taraf gelirse kaydı tekrar açacağım. Haydi bakalım. Evet, kestik, keseceğiz. Hala karşı taraf gelmedi beyler. Bakalım. Hadi düş. Karşı taraf gelmedi. Haydi düş. Haydi düş. Düş babacığım. Düştü. Erboğa Morningstar. Evet. Güzel beyler. 2. Oo, düşmesiyle bu arkadaşların da aşağı düşmesi bir oldu. Geç kaldınız. Bakalım nasıl bir partiymiş. Full asas parti gelmiş beyler. O yüzden yetişemediler. Geçmiş olsun. Bir tek press sanırım. Güzel. Zaten bunları keserdik. Eğer gelmiş olsalardı da rahat keserdik. Hayırlı uğurlu olsun. 2 tane Silver Gem, 1 tane Blue, 1 tane Green Gem'le yolumuza devam ediyoruz. Hemen onları da şöyle bankaya koyalım. Şöyle. Güncel ganimetimiz bu şekilde. Haydi devam edelim bakalım.
to do is find my way back to you. Why did it take us so long? While I was dancing on my own. And now my prayer's been answered in my darkest time. 'Cause now I found you.
Evet arkadaşlar, bitti. Yine iki tane silver'ımızı kıtladık. Bir tane de black almıştık slotlardan. Onları da şöyle koyalım şuraya. Şimdi premium'umuzun son bir günü kaldı. Şimdi bugün de bir ekse bırakacağım. Şöyle bir yarına kadar, premium bitene kadar %95 falan olursa biraz da görev yaparak 83 rep 2'ye atarız karakterimizi. Size bir seri daha çekiyorum biliyorsunuz. Farm serisinde yaptığımız için premium bir süre çekmeyebilirim. Duruma göre çekersem size de söyleyeceğim zaten. Şimdi biz eksimize gidelim. Zaten gelişmeleri size aktarıyor olacağım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, karakterimize girdik. Premium bittikten sonra bir sürede oyuna girmedim. Şu an Gold Premium çektik. 30 günü var gördüğünüz gibi. Bir tane de Trina aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Onu bankaya atalım. Süresi dolunca satacağız. Şöyle koyalım. Şimdi uzun süredir <laughs> girmediğim için şöyle bir şey yapacağız. Şuradan bir 5M daha alayım. Bu etkinlik vardı biliyorsunuz. Bu etkinlikteki ödüllerimi maalesef tıklayamadım. Böyle birer M vere vere bunları alacağım mecburiyetiyle. Şu an 350 AC'ye kadar gelmiş zaten. Şurada Lunar Tattoo var. Bunu almıştık. Şunu alacağız ve bir de bunu alacağız. Güzel. O yüzden para 1M vere vere bunları alacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar değerli itemler. 1M'den <laughs> daha değerli yani. O yüzden şöyle sıra sıra hepsini alayım. Şu Speed Potion'ın bankaya koyulamaması kötü. Bankaya koyabilseydik yan çarlarda kullanırdık ama bunları çöpe atacağız yani. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi kafalık Minerva'mızı alalım. 6 saniye sonra onu alacağız. Sonra 30 günlük Lunar Tattoo. Gayet güzel bir etkinlikti bence. Bu etkinliğin, bu son güncellemede yapılan etkinliğin diğer şeylerine çok bakmadım ama bunlar zaten güzel. Diğerlerinde zaten bir hareket olsa muhtemelen kalabalık da olurdu. Bu etkinliği de böyle değerlendirdik. Şunu da alalım. Kaç para istiyor? Heh, aldık, tamam. Üzerimizde 10M vardı. Tamam, 5M gitmiş. Sıkıntı yok. Şimdi bunlar Trader or Sold diyor. Bunu o zaman bankaya koyabiliyoruz değil mi? Şunlarla olduğu gibi. O zaman şöyle yapalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Hoppa, store yapılmıyor. Bu koyuluyor. Bu da koyulmuyor. Bu da koyulmuyor. Çok kötü oldu bu. Bunlar böyle üzerimize duracak. Kullanacağız. Mecbur. Şimdi buradan ne eksiltebilirim? Hiçbir şey eksiltemem. Sıkıntılar boy gösterdi beyler. Şu MS'yi üzerimize alıp şu tatu 3 günlüğü şöyle şuraya koyalım. Bunları bekletmek zorundayım. Yapacak bir şey yok.
Now I know what I've got to do is find my way back to you.
Why did it take us so long? While I was dancing on my own. And now my prayers been answered in my darkest time. 'Cause now I found you. Now I found you. And now my prayers been